Merhaba arkadaşlar. Şu an videodayız ve sizlerle beraber bir bölüm oynayacağız bugün. Kumsal, My House, My bir şey. Şimdi sizlerle beraber ee, elmaslı bir bölüm oynayacağız. Elmaslı ve de survival bir bölüm oynayacağız. Ana heh, geldik gördüğünüz gibi. Elimde trapdoor var gibi gözüküyor ama diamond kılıç var. E trapdoor bitmez. İşte böyle bir mantık yapmışlar adamlar. Ne yapıyorum ben ya? Karşıya geçelim bakalım. O şurada. Burayı ne saçma yapmışlar. Şurası ne acaba? Aa, aa, üç kapıdan da giriyor. Ne yer burası? Hiçbir şey anlamadım ben bundan. Tabii bunun iki katı da var. Böyle. Böyle gidiyorsun. Böyle yukarı kata çıkıyorsun. Ama ben yukarı kata çıkmayacağım. Zaten çıksam da atlasam da ölmeyeceğim. <coughs> Çünkü elmas setim var. Bu kadar elmas olduğunda neden elmas set yapmamışsın diyenler için. Demedim. Şunun şimdi tepesine çıkacağız. Ve tam ucundan atlayacağız. Arkadaşlar. Ve sence ölür müyüz? Yorumlara atarsınız. Evet. Atarsınız şimdi. Orada atlayacağım. Ama şimdi dersiniz ki elmasların olmasaydı. Elimde elmas var. Tahta alayım. Bu yolların hepsini yün de aslında. Ama işte ben bir tane çakmakla yakıverdim. Bütün yünler yakılıverdi. Yerin altındaki gizli yerler bile çıktı. Öyle. En üst katına çıkacağız şimdi. Biraz uzun sürecek ama. Böyle yapmıştım çünkü ben merdivenden düşünce içine giriyordum. Neden öyle bir şey olduğunu anlayamamıştım. Ama olsun demiştim. Şimdi buradan da çıktık. Ama buradan çıkamayacağız. Buradan çıkamayacağız. Yerine wooden blocks koyacağız.
Evet, böyle gidiyoruz. Ve ana en üste çıkıyorum. En üste çıkıyorum. Arkadaşlar bu bölüm çok kısa olacak. Hem de bayağı kısa olacak. Belki de biraz uzun olabilir ama tahmini sonucum kısacık olacak. Mesela oyunu seçin sesini açayım. Özel geçelim. Ha, en üst kata geldik arkadaşlar. Burası en üst kat değil aslında. Şuradaki sivri ucuna çıkıp atlayacağız. Bu camları ben kırmıştım önceden. Çünkü atlama deneyimi yapmak için. Şimdi yorumlarda demek zorundasınız. Yani demek zorunda değilsiniz de. Şimdi şöyle yaparsınız. Elmasların olmasaydı ölürdün derdiniz. Çünkü gerçekten ölürdüm. Şimdi atlayacağız buradan. Neredeyse bulutlara geldim ve sivri ucundayım. Burada atlayacağım ama ölmeyeceğim. Canım full, zırhım full. Şimdi atlama zamanı. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi canım da gitmedi. Çünkü ben bunda uçabiliyorum. Nasıl uçabiliyorsun diyenler için Creative'e dönüştürdüm ben bunu. Gördüğünüz gibi uçuyorum. Arkadaş. Arkadaş. En yüksek bina buymuş. Aynen bak neredeyse bulutlara geliyor, bulutlara. Arkadaşlar bu bina siyah yünden yapılmış ama o da yaktığım gitti. Camdan oldu. Arkadaşlar bugünlük Minecraft'ta size bu map'i tanıtacağım. Bu map'in adı X Points bir şey yazıyor. Öyle bir map bu. İşte böyle şey oynuyorum. Minecraft için bu map'leri nasıl indireceğiz diye sorarsanız eğer şu şekilde indireceksiniz. Ee, nasıl? Ha, Minimaps, Minimaps diye bir uygulama indireceğiniz ama bunu şeyden indireceğiniz. Google Play Store'dan indireceğiniz. Ve bu tarafta var bu arada arkadaşlar. Meşaleler nasıl havada kaldı diye sorarsanız şuradaki meşaleler bug oldu onlara bu arada. Yoksa havada durmaz bunlar.
Oo vay. Bu yel değirmenlerin içinde şey vardı arkadaşlar. Kırmızı taş. Yani şu redstone gibi, redstone gibi kırmızı taşlar vardı. Onları ben aldım galiba ama yine gelmiş milerdir bilmiyorum. Çünkü ben bunu aldım. Aldım diye biliyorum hatta. Almışım. Ee, bu arada videomuz az kaldı, bitireceğiz. Burada da bunları da aldık. De video köprüden geçince burası var. Burası çok güzel yapmışlar adamlar map'i. Elmas bulması da çok kolay oluyor. O sayede elmas çok kolay bulduk. Burada bu binanın da Minecraft. Ama adamlar süper yapmış hakikaten arkadaşlar. Burası da bir ev. De buradaki yünler de gitti. Karşı tarafta da bildiğiniz gibi burası vardı. Burası bu tarafta da var. Aynı şey gibi değil mi? Çünkü şuradan köprüden karşı geçince buraya geliyoruz. Ve buradan dönünce tekrar bu karşıya geliyoruz. Mantıklı değil bence. Evet. Bu bayağı güzel saray gibi bir yer olmuş. Şunun tahtalarını da ben yaktım. Bunların da. Hepsi gidiyor nedense. Bir tahta yaktığınızda böyle hepsi gidiyor çok tahta yaptığınızda. İşte şu elmaslı, bu elmasları nasıl aldım derseniz bu elmaslı binadan aldık bunu. Şey, önce demir, ya şunlar bak. Hayır, hayır. Yolun ortasındaki demir bloklarını aldık. Onları demiri çevirdik. Demir kazma yapıp buradaki elmasları aldık. Sonra elma, elmas bloklarını aldık yani. Sonra da elmasa çevirdik. Burası, burası bu parktı. Burada da yünler vardı. Onları da ben yıkadım. De burada da yünler vardı. Onları da yıkadım. Ama iyi bir şey olmadı bence arkadaşlar. Çünkü ben bir tane yakıyorum. Bir bakıyorum sonra neden hepsi yanıyor. Ama olmuyor işte. Hastane burası da. İşte. Map'in yapımcısı olur. Map'i çok güzel yapmış. Bir de bundan önce altın da bulmuştuk. Ama altını sonra attık gitti. Ama arkadaşım bulmuştu. İşe yarar demişti. Ben atmıştım. Altını sevmiyordum. Aa arkadaşlar bir de ben burayı görmemiştim. Yok gördüm. <clears throat> Burası map'in başlangıcı. Ama arkadaşlar ben map'e buradan başlamadım. Şimdi neden öyle oldu anlayamadım. Ben bu beyaz ağacın yanında başladım map'e. Gördüğünüz gibi. Hatta ileride şurada crafting table da var. Onu da ben koydum. Çünkü orada başladığım için hemen lazım olacak diye oraya koymuştum arkadaşlar.
İşte burayı da yazıyı yapmışlar adamlar. Güzel yapmış. Ama burada map'in adını şu taraftan, diğer yerlerimin olduğu taraftan bakarsak şöyle map'in adı bu bak. X çarpı yani çarpı P O I Z O N. Yani X Poison. Map'in adı odur. Güzel bir map. Ve gün batarken videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ve ve sağlıcakla kalın. Ve video bitiriyoruz ve güneş küçülüyor. Ve bay bay.